Bir kere Türkiye gerçekçi olmak zorunda. Ne zaman AB ile ilişkileri iyi gitti müzakerelerde, o dönemin şöyle bir nedeni ve şöyle bir sonucu var. Nedeni, o dönemlerin en büyük özelliği Türkiye'nin demokratik reformlar ve hukuk devleti konularında ekonomik ortamı da içerecek şekilde en iyi gittiği dönemlerdir. Bunlar son 15 yılda çok sık oldu ve her döneme baktığımızda AB ile ilişkileri iyi giden Türkiye'nin ihracatı artıyor, kar payı artıyor, turizm gelirleri artıyor, muazzam bir yabancı sermaye çekme gücü oluşuyor ve dünyada güçlü model ülke haline geliyor. Siyasette de gücü çok artıyor. Teröre karşı mücadelede de artıyor, her alanda artıyor. Bunlar birbiriyle etkileşimli konular. Diğer taraftan şöyle de bir sonuç oluşuyor bütün bunların akabinde. Bir sonraki dönemi de besliyor. Yani bir olumluluk başka olumluluk getiriyor ve Türkiye aslında yükselen bir yıldız oluyor. Rekabet gücü yükseliyor, ekonomik büyüme oranları yükseliyor, milli gelir artıyor. Önemli sonuçları var. Şimdi Türkiye bu konuda gerçekçi olmalı. AB süreci milli menfaatlerimiz açısından doğru kullanılmalıdır. Tabii ki çifte standartlar olur. Bunlar siyasette hep var. Türkiye'nin de kendisi yapar. Bunu burada gerçekçi olmak gerekiyor. Yani hiçbir şekilde fazla da Avrupa Birliği'ni ne çok büyük bir derin şey yok tuzaktır, yok şöyledir böyledir diye abartılı kötülemek, ne de abartılı bir mucizedir diye çok iyi görmek gerekiyor. Her şeyin kendi dengesi içinde görmek gerekir. Dolayısıyla müzakere sürecini bundan sonra götürüyorken bunu bilmek gerekiyor ki bir, Türkiye AB ile müzakere sürecinde ilerlerse ekonomik gücü artıyor, toplumun refahı artıyor. İki, dünyanın diğer bölgelerinin gözünde, Asya'nın gözünde, Afrika'nın, Amerika'nın, Güney Amerika'nın gözünde Türkiye daha değerli, daha saygın bir ortak oluyor. Üç, böyle olduğu için Avrupa'nın gözünde bu sefer değeri daha fazla artıyor. Birbirini olumlu etkileyen süreçler bunlar. Dört, Avrupa Birliği'nin geleceğine dikkat edelim. Avrupa Birliği çok çemberli, katmanlı bir entegrasyon sürecine doğru gidiyor. Bu Brexit de bunu hızlandırdı. Nüve'de, o çekirdekte bir Euro bölgesi ve birkaç çemberden oluşan bir Avrupa olacak. Bunun en geniş asıl çemberi Avrupa Birliği olacak. Kopenhag siyasi kriterleri, enerji politikası, işte tek pazar politikaları, güvenlik politikalarıyla, ama içeriye doğru gittikçe daha ulusüstü, işte Euro bölgesi, işte vergi birliği falan gibi bizim aslında dahil olmamız illa gerekmeyen bir federal Avrupa olacak. Bu nedenle bugünkü tartışmaya takılmamak gerek. Zaman lehimize işleyecektir. Türkiye AB sürecinden kesinlikle geri dönmeden bu süreci çok akıllıca ve milli menfaat bilen hesabını iyi yaparaktan, kullanaraktan sabırlı bir şekilde götürmeli. Bunu yapıyorken de milli menfaatler açısından en önemli konularda atılım yapmak gerekiyor. Demokrasi, özgürlük ortamı, hukuk devleti, rekabetçi ekonomi, sosyal kalkınma, kadın hakları, eğitim, bunlarla ilerleyen bir Türkiye'nin önünde zaten kimse duramaz.
Peki devam